Oha yani. Oha yani, lütfen biraz daha dikkatli olur misin? Yanında bir bayan var.
Yani kusura bakma da bu yemek konusunda bana karışmazsan belki biraz daha iyi olur. Çünkü çok tek sevdiğim şey bu var hayatımda, anlatabildim mi? Sadece bu var. Bunu da yemişsin.
Bak bir şey diyeyim mi ben sana? Biz burada bir yuva kurmak için buluştuk, tamam mı? Bunun bunun şeyini anlıyor musun sen? Bunun komplikasyonunu anlıyor musun?
O zaman bir dakika bak. Bir saniye durur musun?
Ben bu şekilde bu şartlar altında Semih lütfen.
Çok tatlısın.
Ben burada bir yuva kurmaya... Semih çeker misin elini?
Lütfen, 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 lütfen.
Ailem var, ailem var.
Beni seçer misin?
Ailem biraz kapalı. Semih ailem biraz kapalı.
Lütfen beni seç. Beni, beni çok refüze etmeye başladın.
Muhafazakar, muhafazakar ailem var benim lütfen Semih. Ailem muhafazakar. Böyle televizyon karşısında el tutmam ben.
E, o zaman o, o zaman bu programa niye katıldın ki sen? Eğer ben benle beraber olmayacaksan
Abi o ayrı şey, bu ayrı şey. O ayrı şey, bu ayrı şey Semih. O ayrı şey, bu ayrı şey.
o zaman git diğer adamı seç hayatım. Ama ama bana bir şans daha verir misin?
Zaten Semih bak ailem muhafazakar. Aa. Ben kalkak giderim.
Sana çiçek aldım. Bunu kabul et.
Ailem muhafazakar dedim Semih. Çek elini. Çek elini. Bak bu şartlar altında kalkar giderim Semih lütfen. Biraz kendini çek düzen var. Peki ben sana bir can alıcı bir soru soracağım. Senin garson yerin var mı?
Ben annemlerle beraber oturuyorum ama ama arkadaşlarımın garsoniyeri var.
Ay iğrenç. Ay iğrenç ne banal. Annenlerle mi oturuyorsun? Ben gelince nerede kalacağım peki? Annenin koynunda mı uyuyacağım?
Annemler o konuda çok karışmazlar. Geceleri ben kız arkadaşlarıma geliyorum ara sıra.
Rahat ediyor musunuz?
Duruma bağlı. Eğer birazcık ne esasda senin psikolojik durumunla alakalı.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben senin geceleri bardan kaldırdığın kızlardan değilim. Annem ve babam beni buraya evleneyim diye yolladılar.
O zaman git öbür adamı seç. Ben sana artık hiçbir şey söylemiyorum. Git, git, git öbür adamı seç.
Tabii ki onu seçeceğim. Bir kere benim elektra kompleksimi tam anlamıyla doyuran bir insan. O yüzden tamam.
Ama bir kere daha düşün. Sana her zaman çiçekler alacağım. Her zaman.
Bu çiçekler.
Her zaman.
Peki birazcık tebessüm etmemi sağladı. Bir tanesini alayım.
İki tane aldın.
Birini de kardeşime yollayacağım. Sen gördüğüm kadarıyla bodybuildingçisin. Doğru mu?
Doğuştan desek daha doğru esas. Bir dönem biraz çalıştım. Bir iki üç ay kadar falan ama doğuştan.
Peki. Peki bana beni etkileyecek bir şov yapabilir misin bakalım?
O zaman bak. Beğendin mi?
Semih! Bak ben otuz yedi yaşında bir genç kızım, tamam mı? Ben kız olan kızım Semih. Bana hiçbir erkeğin eli dokunmadı, tamam mı bugüne kadar? O yüzden kesinlikle hele e- ekran önünde, hele altmış milyon bizi izlerken kesinlikle kendime dokundurtmam. Benim vücudum değerli, senin gibi hanzolar dokunsun istemiyorum.
İnanılmazsın. Daha demin çiçeğimi kabul ettin, şimdi yaptığın harekete bak.
Çiçeğini kabul etmem. Al o zaman çiçeğini. Çiçeğini kabul etmem demek seninle birlikte olacağım anlamına gelmiyor.
Keyfim bilir hayatım. Git öbür adamı seç o zaman. Hiç, hiç de umurumda değilsin, hiç.
Öbürünü seçeceğim tabii.
Ben çayımı içerim.
Ama seni de seçebilirim. Ama seni de seçebilirim.
Güzel güzel çayımı içerim.
Ama seni de seçebilirim. Bence birazcık daha çabala benim için.
Çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim. Bak. Hmm.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.